Ah, ekmek ye. Ye. Gel gel.
Niye kuru yerde oturuyorsun?
Rast.
Montun üşümüyor musun? Montun falan yok mu?
Yok, montum yok da rahatsız etmek istemedim. Başka boş yer yok zaten. Burada iyi ama sorun yok yani.
Niye kuru ekmek yiyorsun?
Durumum yok yani, bunu bunu alabildim.
Gel böyle otur. Kalk yerden. Gel.
Ama rahatsız etmeyin ya.
Yok yok gel sen.
Şöyle köşede oturayım ya.
Niye kuru ekmek yiyorsun? Çalışmıyor musun?
Ya işten kovuldum ben. Buraya çalışmaya geldim. Çalış yani kovuldum, daha da çalış.
Ailen falan.
Ailem memlekette ya. Ben tekim burada.
Nerede kalıyorsun? Kalacak yerin falan.
Ben sokakta kalıyorum ya çoğu zaman. Yani
Yiyecek yemeği nereden buluyorsun?
ya esnaflar sağ olsun hani yardım ediyor.
Üşümüyor musun?
Yok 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 alışkınım ben. Alışkınım, yok yok çıkarmayın vallahi çıkarmayın, gerek yok.
Olur mu öyle şey? Sabahtan beri soğukta üşümüşsündür.
Ama gerek yok vallahi gerek yok. Yer misiniz yoksa?
Ben sana yemek ısmarlasam birlikte yemek yesek olur mu? Ya da akşam kalacak yeri yok, bizim ev geniş.
Ya şu,
Annemlerle konuşsam. Babamın iş yeri var, hatta sana iş de ayarlayabilirim.
ciddi misin?
Evet.
Ama
Babamlar hatta geceleri vardiyada çalışan işçi arıyorlardı zaten.
ya
Yatağı falan her şey var mesela.
çok sevinirim ya ama hani sizi de uğraştırmış olurum ya vallahi.
Ne dersin? Ben bir annemle görüşeyim. Sen burada bekle, babamı da arayayım.
Tamam.
İşçi bulmadılarsa seni babamın yanına da götüreyim ben, bir tanışın. Sonra bir yemek yeriz. Sonra üstüne bir mont alırız. Ne dersin?
Allah razı olsun ama hani şey uğraştırmasaydın ailenle.
Üşümemiş olursun. Ne uğraştın? Saçmalama. İnsanlık görevimiz. Sen burada bekle.
Tamam. Tamam, çok sağ ol.
Babamla konuştum.
Öyle mi?
Evet, annem şimdi bize yemek hazırlayacak. Bir şeyler hazırlayacak, sıcak bir şeyler.
Vallahi gerek yoktu, o kadar zahmet etmeseydin ya.
İnsanlık görevimiz. Zaten babam da işçi arıyordu. Senin zaten işin yokmuş.
Gelirsin hem de akşam bize yemek yersin. Sonra babamla birlikte iş yerine geçeriz. Zaten babam da işçi arıyordu. Senin zaten işin yokmuş. Gelirsin hem de akşam bize yemek yersin. Sonra babamla birlikte iş yerine geçeriz. Sana işi öğretir, makineleri öğretir.
Tamam, ne iş olursa yaparım yani, sıkıntı yok da.
Gelecek kalırsın. Ne iş olursa yaparım değil. Sen köle değilsin.
Doğrudur.
İnsanlık görevimiz zaten bu. İşin var mı?
Şu an pek işim yok ama gelecek dedin ya ailen hani.
O zaman o zaman ben babamı alayım, geleyim.
Şimdi, şimdi gidersek rahatsız etmiş oluruz.
Sen burada bizi bekle. Sonra gidelim sana sıcak bir şeyler içelim, senin karnını doyuralım, üstüne bir şeyler alalım. Sonra iş yerine geçelim, ben sana işi göstereyim. Kalacak yerini göstereyim. Ama burada bekle bizi, tamam mı?
Tamam, tamam olur. Olur, nasıl isterseniz. Tamam. Ama montu da alın, üşümeyin siz de. Ben zaten alışığım, sorun yok. Siz şey yapın.
Burada bekle ama.
Tamam, buralardayım.
Geleceğim.
Tamam, buralardayım.
Geleceğim.
Tamam. Allah razı olsun her şey için.
Kardeşlerin falan var mı?
Hepsi memlekette ya. Ben tek buradayım. Tek kalıyorum.
Burada bekle.
Tamam, buradayım, buradayım.
Geleceğim.
Tamam. Tamam. Çok çok teşekkürler.
Bekle.
Tamam, bekliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Pardon. Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi. Mesafede olsun.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Maskem yok çünkü. Biz bir sosyal deney çekiyoruz. Bak şu ağacın arkasında bir tane kamera var. Çok sağ olun gerçekten.
Tekrar.
Bilmiyorum.
Üşüyeceksin, üstüne bir şey al. Ben bile üşüyorum böyle.
<laughs> Aynen, yok montum var kameranın arkasında da. Dediğim gibi sosyal deney yaptık. Bunu paylaşmak istiyoruz. Hani izniniz
Var mı eşyan eşyan?
Yok abi, bunlar var. Ne oldu abi?
Gel sana bir yer ayarladık orada.
Şehire götürsün seni. Ben de kaldım bak. De ki hani git ayakkabı veriyorlar, mont verirler sana.
Tamam, ben buldum bir yer onu.
<coughs> Nereye, <coughs> nereye abi?
Bak ben de sokakta kalıyorum.
Nerede kalıyorsun abi?
Büyük şehire git, sana bir mont versinler.
Evet abi.
Bir de ayakkabı verecekler. Bak bana da verdiler.
Büyük, büyük, sen nerede kalıyorsun abi?
Ben de sokaktayım. Bak benim yorganımı çaldılar, başkasından aldım battaniye bende.
Yorganım, benim ayakkabıyı çaldılar abi.
Çalarlar abi, üzerimdeki yorganı gasp ettiler, senin ayakkabını mı götürmeyecek?
Nasıl geçiniyorsun abi?
Nasıl geçiniyorum? Çöplerden geçiniyorum.
He.
Buldum mu yiyorum, bulmadım mı bir Müslümandan rica ediyorum.
Ya
Yapacak bir şey yok.
yardım etmiyorlar mı abi?
Ya büyük şehir seni misafir eder, en fazla duşunu alırsın, bir gece yatarsın.
Bir, ge- bir gecelik mi izin veriyor?
Sana bir iş bulur, akşamdan akşama gidersin yatarsın. Ama bazı kuralları var, inşallah o kuralları kaldırırsın.
Ne, ne, ne abi mesela?
Mesela sana bir iş bulana kadar seni tutar.
Tutar.
Ama bir iş buldu seni koydu, ondan sonrası yok yani.
He.
Bir daha gitsen de seni almaz.
Almaz.
Çünkü bana aynısı oldu.
Aa, şey. Nasıl abi, sıcak yer mi?
Sıcak yer, duşu var, yemeğe içmeye yeri var.
Sen niye orada kalmıyorsun şimdi abi?
İşte diyorum ya, beni iş buldular, işe koydular. Adamın işi ters gitti. Adam iş yerini kapattı, şimdi gittim beni almıyorlar.
Şimdi he.
Herkese bir kere şans tanıyorlar.
Soğuk değil mi abi? Nasıl hani şey...
Sıcaktır sıcak, devlet soğuk olur mu?
Yok yok. Hani şimdi soğuk değil mi, dışarıda kalıyorsun?
Soğuk yapacak bir şey yok.
Mecbur. Alıştırıyorlar.
Diyorum ki bak sana ne diyorum, adamlar üstümdeki yorganı bu sabah gasp ettiler, sabah dört gibi. Ağlaya ağlaya çıktım hastaneden, biri bunu verdi.
Ne diyorsun abi ya?
Battaniye ama ince ama yapacak bir şey yok. Çöplere gireceğim şimdi, burada bulursam satacağım, yiyeceğim, bulamazsam acım.
Ha.
Ama yani git, senin bir şansın var yani abi.
Tamam.
Senin bir şansın var abi.
<coughs>
İnsanlardan para isteyerek olmuyor abi. Yani Müslümanın Müslümana tamam farzdır ama tabi dinimiz Müslüman, biz kendimiz Müslümanlıkla alakamız yok bizim.
Tamam. Evet öyle abi.
Anladın mı ne demek istediğimi? Onun için git, senin bir şansın var bak.
Tamamdır abi.
Yapacak bir şey yok abi.
Eh, Ne abi?
Al bak.
Ne abi?
Al ya.
Para mı? Şey. Tutacağız sosyal deney.
Ayakkabısız olmaz, git bir tanesinin kapısını çal.
Ee, şey abi biz aslında sosyal deney çekiyorduk.
Evet.
Ee, kameramız arka taraftaydı. Ee, şunları da vereyim abi.
Çocuk da gitti. Ha bizden yemek ye olur mu? Bizden yemek ye olur.
Olur abi.
Tamam.
Olur.
Sağ ol, hakkınızı helal edin.
Ha yo helal helal olsun abi.
Sen de helal et, tamam.
Hoş helal olsun abi.
Helal hoş olsun. Tamam abi.
Kendine iyi bak.
Benim mal varlığım çoktu. Beni sömürdüler.
Kim sömürdü abi?
Öyle.
Ben çifte vatandaşıyım. Hem Rus vatandaşıyım hem de Türk vatandaşıyım. Ben iki tane mesleğim var. Ben hem aşçıyım hem de su altında büyük gemilerde kaynak yapan bir insanım. Su altı kaynakçısıyım. Ben kazandım. on altı bin lira dayım çarptı.
Aç abi ya. Karnım, karnım aç.
Yemekhane nerede?
He?
Yemekhane.
Yemekhane. Nereliyiz abi?
Ben Özbekistanlıyım.
Özbekistan'sınız.
Evet.
Abi.
Bir şey ister misin? Para ya da sadece karnı aç mı? Yemek.
Karnım, karnım aç abi. İyi.
Zaten.
Para olur abi para.
O zaman gidelim mi ya da şey yemeğe?
Olur. Olur abi.
Ama ayağında bir şey yok.
Ayağım çorap çorabım yok abi.
Nasıl gidecek?
Çorap.
Nereden geldin?
Ben ben buralıyım. Sokakta sokakta kalıyorum.
Evet, çorabı yok.
Nerede kalıyorsun?
Sokakta kalıyorum.
Buralarda mı yaşıyorsun peki?
Ha, şey e, Zeytinburnu'ndaki spor kompleksine gidiyorduk. Orada da dövdüler. E, so, ya spor kompleksinde o sokakta kalanlar e, evsiz.
Kim dövdü seni?
İstersen benim çorabım var ama o spor çorabı o kadar şey temiz değil.
Olur olur.
Bakar mısın?
Aç mısın peki?
Karnım aç, karnım, karnım aç.
İstersen bu çorap var ama temiz değil o. Çünkü spor şeyi.
Olur. Bir şey, bir şey olmaz. Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İstersen bir yerde yemek yemeye gidebiliriz.
Olur, karnım aç çünkü.
Ben ben de söyledim
Tamam gidelim.
Ee,
asıl gidecek bu.
ne, ne, nasıl?
Ya da ben sana para vereyim, sen kendin de yiyebilirsin istersen.
Olur.
Dersin ben istersen ben ben de veri veri.
Ha, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Alsana.
O çok sağ olun.
Sen e, ama yemek yedikten sonra git, tamam mı?
Tamam.
Nerede kalıyorsan oraya git.
Metrobüs durağında kalıyorum.
Tamam.
Oraya gideceğim.
Sen en yakın emniyet şubesine de gidebilirsin. Orada da seni sahiplenebilirler.
Ee, bilmiyorum. Bir şey sordum.
Sen ayağına şimdi çoraplarını giy, ondan sonra git, tamam mı?
Tamam. Tamam. Şey, bu arada şunu söyleyeyim. Biz sosyal deney çekiyorduk aslında. Kameramız arka taraftaydı. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ya evet, ben çok üzüldüm yani.
Bayağı üzüldünüz ya ama ya çok yufka bir yüreğiniz var. Çok teşekkür ederim. Aa, aa ağlayacak mısınız? Lütfen yapmayın. <laughs> Lütfen.
Yani onun yerine ben de olabilirdim.
Aa lütfen yapmayın lütfen. Ya evsiz insanlara insanların davranışları ne oluyor? E, hani empati kururlar mı yoksa yapam? Ya ağlatacağımı bilsem hiç bu kadar şey yapmazdım.
Yok yok, hayır, sorun değil. Kalabilir isterseniz, bağış da yapabiliriz.
Hayır hayır. Yok yok yok.
Sorun değil.
Yok durumum var Allah şükür ya. Ve YouTube kanalını hani insanlara göstermek için biraz e, duygulandırdım herhalde.
Evet. Hayır, önemli değil. Yani empati kurmak gerek.
Ya ne düşündünüz hani beni böyle görünce?
Ben kimi kim olsa yani bence
He.
benim bir şey düşünmem değil. Aslında etraftakilerin bir şey düşünmemeleri daha
Biraz kendime ben kilo alayım.
Ne yapıyorsun abi?
Git sen git.
Abi.
Dur hele dur. <laughs> Git oradan kilo alacağım kendime.
Abi ben o benim sevgilim.
Gel sana müzik açayım diye. Çocuğu bırak, günahtır.
O benim sevgilim abi. Ona gitme.
Kimsen sevgili oğlum, erkektir, manyaksın.
Nasıl?
Erkek de sen iyi misin oğlum? Bu saatten sonra erkek, erkek, erkek mi seveceksin?
Erkek değil abi, ben baktım. Ben baktım abi, o erkek.
Oğlum manyaksın. Dur dur, adam gitsin seni bırakacağım. Biraz gitsin ilerlesin. Gel gel.
Abi gidiyor mu o?
Oğlum manyak değil, erkektir, manyaksın sen.
Gidiyor abi o, bak.
Ne içtin sen?
Ha?
Ne içtin?
Sen ne içtin?
Sen ne içiyorsun oğlum? Ne içiyorsun? Kafan böyle güzel olmuş senin. Ha?
İçecek mi?
Yok içmiyorum. Ne? Alkolle mi böyle oldun sen? Uyuşturucu kullanmışsın sanki ya. Ha?
Sen?
Sen sen.
Yok.
Ne kullanmıyorsun? Dur seni bırakmam dur.
Polisi ararım abi, bırak.
Ara ara polisi ara.
Abi bırak ya beni.
Bırakmıyorum oğlum.
Vallahi.
Ne diyor çocuk gitti git nereye gidiyorsan git.
Sen niye gülüyorsun abi bana?
Yasak mı?
Niye gülüyorsun ki abi bana?
Yasak mı?
Niye gülüyorsun ki abi bana?
Açta sevgilim burada da konuşma.
Burada mı?
İşte işte çocuk burada. Görmüyor.
Sen niye beni tuttun ki abi?
Tamam git hadi git istediğin yere git.
Ne?
Git istediğin yere git, seni serbest kalıyorum.
Gitmiyorum lan.
Seni azat ediyorum hadi git.
Gitmiyorum lan. Hadi beni gönder abi. Hadi.
Tamam kal, sıkıntı yok, istediğin kadar kal.
Hadi gönder beni. Sen niye gülüyorsun abi? Niye?
Yasak mı?
Ha?
Oğlum önünü görmüyorsun ha. Sana ne vermiş ya, ne içmişsin?
Bunu aldım. Bunu aldım.
Yok mesajı. Nasıl bir şey içmişsin oğlum sen?
Efendim abi?
Ne?
Bana, bana mı dedin?
Yok ne oldu? Kafası güzel abi, boş ver. Bir şeyler içirmiş herhalde.
Sen nerelisin?
Ben her yerliyim hadi. Tamam git hadi hadi.
Aha ben de her yerliyim.
Hadi insem seni döveceğim hadi. Hadi git hadi.
Erkek sen in lan. Erkek sen, sen, sen niye gülüyorsun ya?
Hadi lan. Hadi lan.
Neredesin? Niye gülüyorsun?
Tamam hadi kardeşim hadi. Hadi hadi.
Sen beni dövebileceğini mi zannediyorsun abi?
Oğlum hadi.
Oğlum dur üstüme dökeceksin.
İç.
Sarhoş.
İç.
Manyağa bak hele. Hadi.
Birader.
Polisi arıyorum ha. Arayayım polisi. İşine bak.
Kontörün var mı?
Motorum yok. Polis bedavadır.
Ben de polis. Ben de polisi arayacağım. Sen kimi şikayet edeceksin?
Oğlum siktir git lan. <laughs>
Ben seni şikayet edeceğim. Hı hı. Ha abi sen her boka gülüyorsun ama.
Yasak mı?
Yasak ondan sonra.
Şş, hadi hadi.
Sen neresi Toka?
Kim?
Dayı oğlum neresi?
Ben Batmanlıyım.
He?
Batman.
Batmanlısın he.
E, ben de Batmanlıyım abi.
Yok sen Batmanlı değilsin.
Vallahi Batmanlıyım.
Ne?
Konuşma bizim Uralya benzeri. Aynı.
Nereye abi?
Diyarbakır'a. Batman bizim burası.
He, aynıdır fark etmiyor abi.
He.
Sen nerelisin abi?
Ve Ahmetli. Seninle birliktedir.
Yok diyor Batmanlı.
Batmanlı.
E sen nerede buldun bunu?
Ben bunu parkta buldum.
Ben seni nereden buldum?
Burada.
Sen nerede yaşıyorsun abi?
He?
Nerede yaşıyorsun?
Olduğum yerde.
Burada mı yatıyorsun abi?
He.
Ben de.
Şş, tamam genco hadi hadi git bak.
Taş mı yağıyor ya?
Bir tane bak, bir tane Diyarbakırlı, bir tane Batmanlı
Taş mı yağıyor abi?
He, hadi tam bu tarafa gel canım.
Hadi hadi.
Niye abi?
Bana çarpma.
He?
Biraz oraya aç.
Hadi.
Abi burası senin yerin mi ya?
Yok ben oturuyorum.
Ben de oturuyorum abi bak.
Sen niye insanları rahatsız ediyorsun kardeşim?
Bak ben de oturuyorum.
Otur.
Oturdum.
Otur öyle kal.
Kaç dakika?
Sonsuza dek. Hevalete.
Ne yapıyorsun? Acı ne yapıyorsun?
Sen neredesin abi?
Ne yapacaksın?
Nüfusuma.
Nüfusunu alacaksın. Ne olarak?
Abi olarak para vereyim sana abi.
He? Ne kadar vereceğim bize?
Para.
Ha bir an düştü, bir an düştü.
Kim yaptı?
Sen yaptın ya.
Vallahi doğru söyle bak.
Lan ne var lan?
Abi.
Ne diyorsun lan sen?
Sen mi yaptın?
Lan git bu tarafa hadi git. Hadi tarafa git hadi. Hadi.
Abi.
Ulan telefon ağzına sokarım sen lan.
Niye abi?
Hadi kalk git hadi.
Bir, bir tane vursana bana abi.
Oğlum git bak bak. Sınırları zorluyorsun ha.
Vursana abi.
Hadi vurdum.
Vur vur.
Ha vurdum.